Excel videosuna hoş geldiniz. Bu videomuzda satış tarihinde yer, satış tarihinin yer aldığı sütundaki tarihlerin bir sonraki ayın son gününe olacak şekilde yazmasını istiyoruz. Bunu bu şekilde bize verebilen fonksiyon Seriay fonksiyonudur. Seriay fonksiyonunun güzel özelliğini burada görebiliriz. Başlangıç tarihi olarak mevcut olan tarihi yazıyoruz. Bir sonraki ay istediği için bir yazıp bitiriyoruz. Buradan gördüğünüz gibi yedinci ayın yirmi ikisi, bir sonraki ay sekizinci ayın otuz biri. Yani bir sonraki ayı bize yazmış oluyor. Ve bunu diğer tarih, diğer satırlarda uyguladığımızda örnekte gördüğünüz gibi on birinci ay, on ikinci ayın otuz biri, ikinci ayın üçü, bir sonraki ay üçüncü ayın otuz biri. Yani bir sonraki tarih ne yapmıştır? Bir sonraki ayın tarihin, e, tarihin son günü bize vermiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.